Evet arkadaşlar, şimdi size halamın bana hediyeleri geldi arkadaşlar. Bana hediye sözü vardı. Hediyeleri alacaktı 4 tane. Hediye paketlerine koydu arkadaşlar. İçinde ne aldığını, yani kaç tane aldığını hala bilmiyorum ama çok heyecanlıyım. Bunun için ben 4 saat bekledim arkadaşlar. Yani ben lafı çok uzatmadan hemen hediyeleri açmak istiyorum. İlk önce şu küçük hediye paketinden başlayalım. Arkadaşlar inanılmaz bir şey. En çok istediğim maymun bebeği getirdi arkadaşlar. Tek bu Fransa'da satılıyordu. Yani Fransa'dan aldığını inanamıyorum. Hala çok mutluluk duyuyorum halamla. Yani halama buradan video bitmeden selamlarımı iletmek istiyorum. Halacığım yani çok teşekkür ederim sana. Çok güzel arkadaşlar. Bayılıyorum. Böyle küçük koleksiyonlarım var benim. Böyle maymun ailesi diye bir şeylerim var. O da var. Ondan sonra bir dakika bekle. Yine küçük hediye paketini açayım arkadaşlar. Bu sefer dinozor çıktı. Çok seviyorum. Dinozor koleksiyonlarım var benim yine. Böyle vahşi koleksiyonlarım var. O kadar seviyorum ki. Yani bayılıyorum diyebilirim. Kızım ama kızların da bir özellikleri vardır. Evet arkadaşlar, diğer hediye paketimizi açıp hemen size dönüyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar en çok istediğim evi getirdi halam. Böyle bir tane merdivenli kapısı açık kalmış. Kapatalım onu. Ay kapanmıyor. Neyse onu biz kapatırız. İki ev böyle yan yana arkadaşlar. Camları da var. Buradan istese herhalde buradan da çıkabiliyor en üst kattan. Bilmiyorum, içini görelim şimdi. Arkadaşlar. Evet, içi de yine çok güzel arkadaşlar. Bu kapılar kapanabiliyor, açılabiliyor. Herhalde bu da açılabiliyor. Çünkü arkadaşımda da aynısı var. Bu kapının açılabiliyordu. Benimkisi de açılır. Aynısı hem de. Hani biraz daha zorlasam tırnağım kopacak, kırılacak diyebilirim arkadaşlar. İkinci evimize bakalım. Bunun da Kapıları oynuyor arkadaşlar. Ama bununkisi birazcık hızlı nedense. Arkadaşlar. Bu yavaş da. Hızlı. Ondan sonra böyle, burada bir tane resim var arkadaşlar. Çok güzel. Ondan sonra şuraya bakalım. Burada da bir tane yine bir tablo var. Buralarda halılar var iki evde de. Burası ıslanmış. Burası da güzel ev. Ama bence iki evde çok güzel. Şimdi evimizi kapatalım. Ben buna bayıldım ya. Çok güzel bir ev. Evet arkadaşlar, sonuncu hediye paketimizi de açıp hemen dönüyorum. Arkadaşlar, hediye paketinin içinden böyle bir tane terlediğimizde hava vermek için, ismini unuttum. Yelpaze arkadaşlar. Çok güzel Hello Kitty'li. Ya önü burası, arkası burası arkadaşlar. Çok güzel. Oh, benim de böyle bir şey ihtiyacım vardı. Çok güzel yani, herkeste de görüyorum. Oh my god. Oh, I love you. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Hello Kitty. Evet arkadaşlar, halam Hello Kitty'lerin hastası olduğumu biliyor için bana Hello Kitty yollamış. Çok güzel. Bunu ben kesinlikle odama asacağım ya. Ay çok tatlı. <laughs> Ay çok tatlı. Ah zeytin gözlüm benim ay. Ondan sonra ters yüzden bir tane ağlak ağlak mı çıktı ne bilmiyorum. Zaten bilmiyorum. Buradan böyle ay düştü. Bu herhalde yürüyor ya. Ay Allah Allah. Yürüsene. Aa. Nasıl çalıştığını hala anlamadım yani. Halamı arayıp söyleyeyim, nasıl çalışıyor acaba? Ya da bozuk mu aldı, ne oldu? Oy. En sevdiğim ayıcık koleksiyonuma en güzeli bu olacak herhalde. Oo, mavi. Rengi mavi arkadaşlar. Rengi mavi olduğu için erkek işi hiç değil bence. Erkeklerin de pembe gömlekleri Pembe gömlekleri olur arkadaşlar. Hiç erkek işleriyle ilgisi yok. Benim odamda azıcık siyah renk var ama yani tamamı pembe diyebilirim arkadaşlar. Oda turu da çekeceğim arkadaşlar. Ama ablam evlenince o gidecek. Ben ablamla yatıyorum çünkü. Onu ya böyle iki yatak çekmek hiç istemiyorum. Ablam evlendiğinde babamla annem bana çilek odası alacaklar. Sözleri var arkadaşlar. Yani ablamın evlenmesi de Eylül'de falan, Aralık'ta olacak gibi. Ama yine de yani mutlu hissediyorum kendimi. Yani çok güzel bir çilek odası yaptırıp oda turu çekmeye yani hazır diyebilirim kendime. Ay, ayıcıktan bahsediyorduk. Çilek odasına döndük. Kardeşim biraz da beni düşünün vallahi çok yoruldum. Ah, gerçekten haklısın Maviş. Çok haklısın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Böyle video çekmeyi o kadar çok seviyorum ki. Ben de zaten anladım. Zaten YouTube'lara giriyorum. Herkes hediye paketinden ne çıkacak? 12 tane sürpriz yumurta açılımı. Ben de onu yapacağım arkadaşlar. Çok güzel. Çünkü böyle herkes kutudan bir şeyler çıkarıyor arkadaşlar. Onun için hani sevdiğim için halama söyledim. Halam da bana böyle hediye paketlerinden aldı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.